Kız sonunda ayvayı buldum ya ben. Ay köyden getirttirdim. Ah bu ne? Çürük çarık var içinde. Çürük yerini keser hallederim ben. Atacağız mı israf olur. Öğretmene salacağım geri kalanını. Hebire menüde ayva mı olur? Aşeriyor herhalde. Bebe bisküvisi koydum da etmedi laf kalmadı. Kız bu çocuklar özel değil mi? Aa bu ne? Sütün ne ara içtim vallahi alamam. İçiyor gibi yap dedim. Kız da okulda suluğu kaybetmiş. Suluğu nereden alayım? Suyu bile evden koyuyorum. Bunu götür bak böyle içik içik içen dedim. Bir de harçlık istiyor. Sen de iyice alıştın dedim. otuz lira bugün. Nasıl da kızıyor. O gün sınıf arkadaşı Burak'a tost almış. Git bugün sana Burak alsın. Parayı havadan mı kazanıyor? Ay şu terlikleri her gün ortalığa bırakıyorlar ya. Ah kapı çaldı. Bu kim kız? Somalili komşummuş ya. Bebemiz oldu diyor, ne yapayım? Bebeme be görmeye gelemem. Bana et verdi ya kız. Neymiş kız bu komşu? Hayırlı olsun dedim. Güle güle büyütün, Allah kabul etsin. Kız görüyor musun eti? Böyle komşu herkesin başına. Kız bunlar ne kesti acep? Deve mi kuzu mu? Dur anlarız herhalde. Bu ne kemiği ya? Kuzu mu deve mi? Ay kafamda deli sorular. Bu ne eti ya? Vallahi bilemedim. Aa yine kapı çaldı. Gelen giden bitmedi ya bugün. Kız bir dolabı sileyim dedim. Başıma gelmeyen kalmadı ya. Dolaba güzel gene ilacı sıktım. Mopla siliyorum, elle silmiyorum. Hayın işi vallahi pek güzel. Neyse tam sileyim dedim. Ah kapı çalıyor ya. Kim bu sef ya? İş tutarken rahatsız ediyor. Ay bir baktım. Bu ne kız? Görmeyeceğim gelmiş ya. Ayakkabını çıkar gel işim var dedim. Ah ne yapıyorsun diyor. Dolap siliyorum görmüyor musun dedim. Pasaklı dolap öyle mi sililir diyor. Ne diyor ki bu? Ya sabır dedim. Sen benim işime karışma. İşimi sana mı soracağım? Elinle sil de kilo ver diyor. Sana ne benim kilomdan? Ay vallahi sinirlerim tavan oldu. Kokak kirine bak diyor. Birazdan sopa gelecek haberi yok. Herkese diyeceğim seni dedi. Gel seni döveyim de onu anlat dedim. Hak etti vallahi. Kız kapı çaldı ya. Ah kim geldi bu kim? Aa benim bebe. Ne olmuş ki benim bebeğe? Tanıyamadım vallahi. Tiyatro yapacaklardı. Niye palyaço da benim oğlum padişah değil? Sorarım o hocaya. Kim iyi rüşvet verdi acaba? Benden iyi kim verebilir? Bir teneke yağ götürdüm üstüne de yağ çektim kız. Enayi miyim ben? Arkadaşlar sobayı yakacağım. Ah başıma neler geldi. Bu ne kız? Girmiyor bu odun. Allah canını almasın ev yanacak. Şükür kapattı. Bak ne pişirdim kız. Hindi boynu. Akşama misafir gelecek. Bir demlik çay demledim. Hemen içip gitsinler. Wow patatese bak. Soğumuş kız. Fırına atayım da misafire ikram ederim. Kilosu kaç para haberin var mı? Yiyip içip gitsinler. Çok bile bunlar. Ah kız eltim kapıyı açık bırakmış ya. Vay Seftürk vay. Bu fırsat kaçmaz. Ne alsam ki kız? Bu ne kız? İçerideymişti ya. Anam beni kovalıyor ya. Kaçmalıyım yoksa döver beni bu kız. Hırsız diyor. Ne hırsızı ya? Ayıp ayıp elti elti hırsız der mi kız? Kız markette her şey indirime girmiş ya. Komşular hep almış bana demedi kız fesatlar. Nerede bu yağlar ya? Heyecan yaptım herhalde. Ah kalmadı mı yoksa? Kadına sorayım ay o da yabancıymış ya kız. Beni anlamıyordu alışverişi nasıl yapıyorum dedim. Market arabasını elinden alıverdim. Gitsin başka bulsun. Aha yağları buldum. Stok yapacağım. Koliyle alıyorum. Tam aldım dedim. Bu da ne? Abla yaşına başına da bakmıyorum. Gözün mü görmüyor? Bak şurada yağlar dedim ama anlamadı kız.
Arkadaşlar okula çocuğu almaya geldim. Ne göreyim kız? Giyim kumbarasının içinde çanta. Ay kız içi de dolu bende. Ay vallahi dolu kız. Abo polis. Bu yaştan sonra hırsız mı olacaktım? Kaçtım eve. Çantaya baktım ama hep kötü bir şey var ya kız. Adam akıllı bir şey de yok. Çaldığımızda değseydi bari. Telefonla parfüm aldım. İz bırakmamak için çantayı çöpe attım. Kızı yine buldular ya beni. Götürüyorlar mapusa. Kız işten çıktım eve gidiyordum ya. Ne göreyim televizyon. Biraz külüstür ama idare eder. Ah o ne kız? Bu bebeler niye koşuyor peşimden ya? Aklım çıktı bir kaçtıysam. Evin yolunu zor buldum. Akşam oldu ya yine. Günler ne çabuk geçiyor kız. Şükür evime geldim. Dizlerimde ferman kalmamış, çöktüm yere. Bu ne toz ya? Yılların tozu var sanki. Ay kovaya fiş girdi ya. Bir şey olmaz herhalde. Haydi çalış gözünü seveyim. Ay! Arkadaşlar tam evden çıktım. Ay o ne kız? Kapıcı Rüstem geldi ya. Ne diyorsun Rüstem? Kafanı kırarım ha. Ay ayakkabıları al diyor. Senin görevin o dedim. Kaçıl öte işlerim var dedim. Aa terli etti bana. Ne yapıyor ki bu? Aklı başında değil herhalde. Ah evi başına yıkarım diyor. Kız komşulara bağırıyorum ya. Ay, hiçbiri çıkmadı, öldürecek beni bu. Rüstem etme, elini kana bulama dedim. Ben bir cahillik ettim, sen etme. Ay zorla toplattı ya ki bana. Böyle terbiyesizlik görmedim. Döveceydi ya beni. Arkadaşlar tam bagajı açtım. Ah ne göreyim kız? Ben üç tane almıştım ya. Bu dördüncü nereden geldi kız? Bu nasıl oldu ya? Vallahi anlamadım. Kömür attıydım da şunun üstüne koy dedi. Tekrar kaldır indir yaptım ya. Of belim ağrıdı kız. Ağır bir de. Bu taşıma işini niye ben yapıyorum? Bir de beğenmediler ya. Beğenmiyorsan kendin taşı dedim. Arkadaşlar belediyeciler gelmiş. Bu ne kız? Aa komşuya bak. Kız bunun durumu çok iyi, bir de yardıma koşmuş. Bu zenginlerden korkacağım valla. Ay bir tas aldım şükür. Bu zengin verme dedim. Ah ne yapıyor kız? Dedim utanmıyor mu? Nasıl verdi fakirlerin hakkını sana? Malla mülküne de bakmıyorsun. Sen karışma dedi ya kız. Gitti ya pirinçler. Bu da neydi şimdi? Ay inanamıyorum. Bu ne kız? Öğretmen sanmış ya. Çiçek desen değil, dal desen değil. Ee ne bu kız? Aklımda deli sorular. Beslenmede Nesquik yasak. Niye yasak kız? Öyle diyor, diğer bebeler hep getirmiş. Benim çocuğun canı çekmiş dün. Marketten parama kıydım aldım. doksan liraydı, süt de yirmi beş. Bebeler içiyor diye içmiyoruz bile. Her şey ateş pahası olmuş ya kız. Emzi bırakamadı, emzik getirmesin diyor. Sana ne? on beşim bu benim. on beş yaşına kadar emecek benim kuzum. Harçlık vereyim dedim. Gaza geldim, bütün paramı verdim. yüz elli T L. Harca gitsin, ölmeyeceğiz mi? Ay çöpe atayım dedim. Bir baktım ay o ne kız? Gidip bir bakayım dedim. Bunu kim atmış acaba? Ay ne şanslı gündeyim kız. Sağıma soluma baktım kimsecikler yok. Asansörü de dinledim. Kalan var mı diye, yok valla. Aldım da eve getirdim kız. Ay komşu gördü de iftira atmasın bana. Terk edilmişti, ben de aldım, ne yapayım kız? Beleşten yağ bulunca bol gene döktüm yemeğimi. Ah kapı çaldı. Kız kapıyı kıracak ya. Baktım komşu yağımı almışsın diyor. Bir şey diyemeden vurdu ya bana. Hayrım olsun demez mi?
Ay inanamıyorum ya. Bu ne kız? Beni mi beklediler dökmeye? Ağzına kadar donmuş ya kız. Bu kadar kül bekletilir mi? Ah buraya ne etmişler? Bir de arabayı koymuş buraya. Nasıl geçeceğiz dememişler. Komşu bağırıyor ya. Külü dökme kovayı dolduruyorsun diyor. Nereye dökeceğim kız? Konuşup durma dedim. Anca konuşmayı biliyor kız. Bıktırdılar beni. Fesat bunlar. Çene değil icraata bakacağım. Odunlar doldurayım da güzelce yakayım. Buz gibi hava. Kömür alamadım. Kaç para haberin var mı? Bu ne kız? Komşu bahçeye taş atıyor ya. Şimdi geliyorum göstereceğim sana. Kız evden çıktım ne göreyim? Bu ne kız? Hırsız girmiş ya. Ay bırak diyorum bırakmıyor. Yaşına başına da bakmamış. Dövdüm de vermedi ya. Utanmaza bak hele. Aldı gitti ya bisikleti. Neydi ki bu? Arkadaşlar yola çıktık. Çıkmaz olaydık ya bu. Kız benzinlik diye tutturdu bu. Bakkala götürdük yok dedi. İlla benzinlik olacak. Kız bu benzinlikler de pahalı. Ufacık şişe kola istiyor. Ah on dört lira. Kız bakkaldan alaydık hepimiz içerdik. Şuna bak mazlum mazlum uzatınca. İyi hadi alalım dedim. Ah demez olaydım. Bir de bunu alalım diyor. Lenget bırak onu. Babasını kandıracak kızım. Daha bakıyor almam vallahi dedim. Bırak gel diyorum da ben istiyorum diyor. İste dur. Al kolanı düş önüme. Bak abisine gösteriyor. Ben aldım da sen alamadın diyor. Kız bu pek fena korkacaksın ya. Arkadaşlar kızlarımı parka götüreyim dedim. Hava da bir güzel. Yaz havası var sanki. Anne sallanak dediler. Bu ne kız? Bunlar kime bakıyor? Ah bakıp bakıp gülüyorlar. Ne yapıyor ki bunlar? Kaş göz işareti yapıyor. Millette saygı kalmamış. Dedim kızım tanıyor mu bunları? Yok anne dedi. Dedim hayırdır nereye bakıyorsunuz? Kız beni dövmeye kalktılar. Kaçalım yavrularım dedim. Canımızı zor kurtardık ya kız.